Arkadaşlar, yatak odamızı modelleme işlemlerini tamamladık. E, bu dersimizde modelleme işlemini tamamladığımız yatak odası içerisinde çeşitli aksesuarları, hazır nesneleri atarak daha görsel hale getireceğiz yatak odamızı. Özellikle şu başlığın hemen üst kısmında yer alan alana bazı aksesuarlar e, konumlandıracağız. Yine e, buradaki e, tuvalet masasının üzerine bazı aksesuarlar konumlandıracağız. Bu şekilde hani odayı daha zengin göstereceğiz. Önce üst görünüşe geçelim. T harfiyle, ardından F üçe basalım. Burada kullanacağımız hazır nesneleri direkt internet ortamından da bulup e, kullanabiliriz veya e, çizim eğitim nokta com sitesinde var olan e, üç D Max hazır obje ve kaplama arşivi D V D'lerinden de bulabilirsiniz. Bu iki şekilde de kullanabilirsiniz. Kullanmak istediğimiz dosyaya iki şekilde de erişebiliriz. E, ve e, üç D Max ortamına çağırabiliriz. Bunlardan ilk seçenek üç D Max ikonuna tıklayıp Import'tan merge seçeneğini kullanmak olacak. Burada import seçeneği üzerine geldiğinizde hemen yan tarafta merge seçeneği açılacaktır. Masa üstüne geçiyorum. Yatak odası ekliyorum. Mesela burada ayakkabı diyoruz. Okey. Ayakkabı nesnem şu anda oluştu. Görüyorsunuz. Ayakkabı nesneyi ilk başta attığında pivot noktasına atıyor. Pivot noktasına yakalayabilmeniz için nesneyi Z harfine tıklayarak ekrana oturtmanızı tavsiye ederim. Buna bir grup da oluşturmanız yarar var. Ayakkabı. Zira bu birçok nesneden oluşuyor. Ardından W tuşuna basmak suretiyle nesneyi konumlandıracak, e, konumlandıracak noktaya taşıyabilirsiniz. Mesela ayakkabıyı buraya koyalım. Kamera birden bakalım. Kamera ikiden daha net görünecek. F üç. Evet. Ayakkabının konumunu görüyorsunuz. Diğer ikinci bir yol ise arkadaşlar, kullanmak istediğiniz dosyayı şu şekilde e, direkt e, üç D Max dosyasını buradan alıp içeri import etmek olabilir. E, mesela örnek vermek gerekirse kozmetikler adlı bir e, burada dosyamız var. Bu dosyanın içerisinde sadece kozmetik nesneleri var. Onun dışındaki nesneler olursa onları da import edecek. Bu nedenle bu seçeneği kullanırken sadece kullanmak istediğiniz nesneyi bilmeniz gerekiyor. Yani bunun içinde ne var onu bilmeniz gerekiyor. Birden fazla nesne varsa işinize yaramayan kısımlarda e, içeri atacağı için problem teşkil edecektir. Bu nedenle bunu kullanırken, bu seçeneği kullanırken bir dikkatli olmanız gerekiyor. Kozmetikler dedik.
Ekrana sürükleyip bıraktım. Burada Open File, Merge File, X-Ray File diyor. Bir de Cancel seçeneği var. Cancel dersek direkt e, işlemden çıkacağız. Merge diyorum. Şu anda mouse'un imlecine bunlar ilişti. Üst görünüşe geçiyorum. Z harfi. Uygun bir konuma tıkladığımızda e, buradaki nesneleri şu anda net olarak görüyoruz. Kozmetik nesneleri buraya konumlandırıldı. Gördüğünüz üzere. Üst görünüşe geçelim. Bunda yine e, şu anda grup halinde. Grup e, dönüştürmeye gerek yok. Bazı nesneler grup halinde olmuyor. Bunu uygun konuma taşıyalım. Uygun konum dediğimiz neresi? İşte tuvalet masasının üstü. Taşıyorum. Şuraya taşıyalım. E harfiyle döndüreyim. Kameradan bakalım. F üç. Kozmetik nesnelerini görüyorsunuz. Tam da buraya denk geldi. Bunun dışında kullanacağım mesela burada avize olacak. Avizeyi merge edelim. Onu da perspektife geçelim. Üst görünüşe geçelim. Bakalım neredeymiş. Grup yapalım. Buraya avize diyelim. Avizemizi de alıp şurada uygun bir noktaya konumlandıralım. Kamera birden bakıyorum. Gördüğünüz üzere boyu çok uzun geldi. Ne yapacağız arkadaşlar? Ölçeklendirme işlemi yapacağız. R tuşuna basıyorum. Ardından buradaki ölçeklendirme aracının üzerine sağ tıklıyorum. Yüzde burada altmış kadar küçültelim. Tekrar düşe taşıyorum. Kameradan bakmak bize net fikir verecektir. Yani konumu fena değil. Belki boyu bir miktar daha kısaltılabilir. Onu da yine ölçeklendirme aracımızı çalıştırıyorum R harfiyle. Bu sefer sadece Z yönünde kısaltıyorum. Yukarı doğru taşıyorum. Kamera görünüşe geçiyorum. İkinci kameradan. Sıkıntı yok. Üst görünüşe geçelim tekrar. F üç.
Burada kullanacağım diğer nesneler duvar saati var. Duvar saatini kullanabiliriz. Merge file. Tabi burada bu seçeneği kullanırken bakın bu nesnelerle beraber kameraları falan da getiriyor. O biraz sıkıntı. Escape ile çıkalım. Import seçeneğini kullanıyorum. Merge. Duvar saat diyorum. Burada işimize yarayacak olan bölümleri çağırmakta fayda var. Bunları bakın check ettim. Bunları gelmesin dedim. Ardından all dedim. Bütün nesneleri seçtim. OK dedim. Şimdi W tuşuyla taşıma işlemi yapacağım. Bu arada buraya grup atalım. Duvar saati de diyelim. Duvar saatimizi de buraya konumlandıracağız. Kameradan bakalım konumuna. Tabii bir oda içerisinde birden fazla kamera kurmanız bazen daha faydalı oluyor. Gördüğünüz üzere ancak orbit aracımızı döndürerek bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Belki ikinci bir kamera buraya çapraz noktadan kurmak suretiyle işimizi kolaylaştırabilirdik. Bir şey olarak taşıyalım. Evet. Duvar saatimiz de konumlandı. F üç. Devam edelim. Yine buradaki seçenekleri kullanalım. Merge Open diyorum. OK dedik. Evet. Bir nesne daha çağırdık arkadaşlar. Bunu da konumla taşıyacağız. W tuşuna basıyorum. Ardından nesneyi burada yatak başlığının üstüne taşıyacağım. E tuşuna basıyorum. Döndüreceğim çünkü. A tuşuna basıyorum. Angle aracını aktif ediyorum. doksan derece döndürdükten sonra bu sefer buradaki noktaya taşıyorum. Front Z.
Peki konumuna getirdik. Yine kamera ikiden bakalım. F dörtte de basalım. Konumlandırdık. Bunu belki ortaya taşıyabiliriz şöyle. Resimlik var. Mumluk var. Bunları da sahne içine atalım. Yine import'tan merge seçeneğini kullanıyorum. Ufak saate çağırabiliriz. Kamerayı, helpers'ları, lights'ları, space words'leri kaldır diyorum. Tabi gerisini seçmedik. Merge, open dedim. Kamera ve ışıkları kaldırdım. All dedim. OK dedim. Ardından W tuşuna basmak suretiyle bunu konumlandıracağım yere götürüyorum. Nesne biraz büyük gibi geliyor. Bayağı da büyükmüş. Ölçeklendirelim bunu. R tuşuna basıyorum. Ve burada yüzde yetmiş küçültelim. Front görünüşe geçiyorum. Hala büyük. Nesne seçim işleminden çıkmadan burada bir grup oluşturalım. Saat diyelim. Ölçeklendirme aracım üzerine sağ tıklıyorum. Bunu yüzde elli küçültüyorum. yüzde elli biraz fazla oldu. yüzde altmış. altmış uygun olacak gibi. Ardından düşey olarak taşıyorum bunu. Nereye taşıyacağız? Buraya. Uygun bir konuma. Hala bir ölçeklendirme ihtiyacı var.
Belki saat yerine başka bir nesne atalım. Buradan direkt resimlik atsak daha faydalı olacak gibi. Buradaki resimli alıp merge file yapıyorum. Evet. Bu nesneyi E tuşuna basıyorum. Döndürme aracımı aktif ediyorum. doksan derece döndürüyorum. Üst görünüşe geçeyim. Taşıma aracını aktif ediyorum. Düşey olarak taşıyorum. F üçe basıyorum. Perspektife geçtim. Yine ölçeklendirme aracımızı çalıştırarak bunu bir miktar büyütebiliriz. İşlemi geri alalım. Grup diyelim, grup resimlik diyelim. Önce bu doğrultuda biraz daraltalım. Ardından burada yüz elli yapalım değerini. Böylece büyütmüş olduk. Gördüğünüz üzere hala arka tarafı içeride kalmış gibi. Evet. Buradaki nesneyi bir miktar sola taşıyayım. Bundan iki tane kopya oluşturmuş olalım. Kameradan da bakalım. Böylece yatak odamız bütün bileşenleriyle artık görselleştirme ve e, render işlemlerine hazır. Modelleme işlemleri tamam. Bu bölüme böylelikle tamamlamış olduk arkadaşlar.